Ömer Tunacığım, okulda en çok neyi sevdin?
Arkadaşlarıma.
Peki en çok neyi özleyeceksin?
Arkadaşlarıma.
<laughs> Peki öğretmenine ne söylemek istersin?
Başka bir şey. İyi ki varsın.
Peki seni ileride ne bekliyor sence?
Heh, güzel şeyler.
Evet. Peki büyümek nasıl bir şey?
Güzel.
Kaan'cığım, okulda en çok neyi sevdin?
Bahçesine.
Peki en çok neyi özleyeceksin?
Öğretmenimi.
Öğretmene ne söylemek istersin?
Seni seviyorum.
Peki sence seni ileride ne bekliyor?
Ve sürpriz olması.
Sürpriz. Bakalım neler bekliyor seni. Peki sence büyümek nasıl bir şey?
Zor.
Ali Ege'cim, okulda en çok neyi sevdin?
Arkadaşlarımı ve öğretmenimi.
Peki en çok neyi özleyeceksin burada?
Okulumu.
Peki öğretmenine ne söylemek istersin?
İyi ki varsın.
Peki seni ileride ne bekliyor sence?
Ödevler.
Ee, büyümek nasıl bir şey sence?
Güzel.
Okulda en çok neyi sevdin?
Derslerimi.
Peki burada en çok neyi özleyeceksin?
Öğretmenimi.
Peki öğretmenin hakkında ne söylemek istersin?
Bizi çok seviyor.
Hı hı. Peki sence seni ne bekliyor ileride? Zaman geçince ne göreceksin sence?
Mezuniyet.
Peki sence büyük olmak nasıl bir şey Bilge?
Bence, bence belki
Hı hı. Nasıl bir şey?
küçüklerimize saygılı olmamız gerekir.
Damlacığım, okulda en çok neyi sevdin?
Arkadaşlarımı,
Peki burada en çok neyi özleyeceksin?
öğretmenlerimi,
Peki öğretmenin hakkında ne söylemek istersin?
onu çok sevdiğimi,
Peki sence seni ileride ne bekliyor?
büyük okul,
Evet. Peki sence büyük olmak nasıl bir şey?
hmm,
Nasıl bir şey sence? Şu anda sen büyük olsan nasıl olurdu acaba?
okuma yazmayı öğrenebildim.
Çok neyi sevdin?
Öğretmenlerime,
Peki burada en çok neyi özleyeceksin?
arkadaşlarıma,
Peki öğretmenin hakkında ne söylemek istersin?
öğretmenim bize çok güzel şeyler öğretti.
Peki sence seni ne bekliyor ileride?
Mezuniyet,
Büyük olmak nasıl bir şey?
çocukluk gibi değil.
Noracığım, okulda en çok neyi sevdin?
Salıncak, öğretmenlerimi,
Peki en çok neyi özleyeceksin? Peki öğretmenine ne söylemek istersin?
öğretmeni çok seviyorum.
İleride seni ne bekliyor sence?
Büyük okul.
Peki sence büyümek nasıl bir şey?
Ee, güzel bir şey.
Cem, okulda en çok neyi sevdin?
Bahçeyi sevdim.
Peki burada en çok neyi özleyeceksin?
Öğretmenlerimi özledim.
Peki öğretmenin hakkında ne söylemek istersin?
Çok güzel ders yapıyorsun.
<laughs> Peki sence seni ileride ne bekliyor?
Birinci sınıf bekliyor.
Peki sence büyük olmak nasıl bir şey?
Farklı bir şey.
Okulda en çok neyi sevdin?
Bahçeyi.
Peki en çok neyi özleyeceksin burada?
Ee, öğretmenleri.
Peki öğretmenine ne söylemek istersin?
Ee, öğretmenim çok
Peki ileride sence seni ne bekliyor Nil?
okulu.
Peki büyümek nasıl bir şey sence?
Güzel.
Muhammed Ali'cim, okulda en çok neyi sevdin?
Öğretmenlere.
Peki en çok neyi özleyeceksin?
Öğretmene.
Peki öğretmenine ne söylemek istersin?
İlerleriz. Bahçede oynayabilir miyiz?
Peki ileride seni ne bekliyor sence?
Hmm, çocuk olmayı
İlerlediğin zaman, yaşın büyüdüğünde seni ne bekliyor sence?
İlkokul.
Sence büyümek nasıl bir şey?
Zor.
İlkimcim, okulda en çok neyi sevdin?
Ee, yemeklerimi.
Burada en çok neyi özleyeceksin peki?
Bahçeyi.
Peki öğretmenin hakkında ne söylemek istersin?
Ee, onun çok tatlı olduğunu.
Sence seni ileride ne bekliyor?
Buradan daha büyük okullar.
Sence büyük olmak nasıl bir şey?
Bana göre zor bir şey.
Nehir'cim, okulda en çok neyi sevdin?
Öğretmenlerimi ve bahçeyi.
Peki en çok neyi özleyeceksin?
Okulu.
Öğretmenine ne söylemek istersin?
Canım öğretmenim.
Peki Nehir, sence ileride seni ne bekliyor?
İlkokul.
İlkokul. Peki Nehir, sence büyümek nasıl bir şey?
Çok güzel.
Nehir'cim, okulda en çok neyi sevdin?
Geziye gitmeyi.
Geziye gitmeyi. Peki burada en çok neyi özleyeceksin?
Hilal öğretmenim.
Öğretmenin hakkında ne söylemek istersin?
Hilal öğretmenim seni çok seviyorum.
Peki sence seni ileride ne bekliyor?
Birinci sınıf.
Olabilir. Peki sence büyük olmak nasıl bir şey?
Güzel ama çocukluk daha güzel.
Okulda en çok neyi sevdin?
Öğretmenlerimi,
Peki burada en çok neyi özleyeceksin?
arkadaşlarımı,
Öğretmenin hakkında ne söylemek istersin?
çiçek olduğunu.
<laughs> Peki sence seni ileride ne bekliyor?
Birinci sınıf.
Hı hı. Peki sence büyük olmak nasıl bir şey?
Zor bir şey ama çocuk olmak daha, daha kolay.
Okulda en çok neyi sevdin?
Okulumu,
Peki burada en çok neyi özleyeceksin?
arkadaşlarımızı,
Hı. Peki öğretmenin hakkında ne söylemek istersin?
onu çok sevdiklerimizi.
Peki sence seni ileride ne bekliyor?
Birinci sınıf.
Hı. Büyük olmak nasıl bir şey Göksu?
Çocuk olmak daha güzel.
Okulda en çok neyi sevdin?
Oyuncaklarımı,
Peki burada en çok neyi özleyeceksin?
okulumu.
Öğretmenin hakkında ne söylemek istersin?
Öğretmenim seni çok seviyorum. Bay bay.
<laughs> Peki sence seni ileride ne bekliyor?
Birinci sınıf.
Sence büyük olmak nasıl bir şey?
Zor bir şey.
Okulda en çok neyi sevdin?
Kitap okumayı.
Peki burada en çok neyi özleyeceksin?
Arkadaşlarımı.
Hı hı. Öğretmenin hakkında ne söylemek istersin?
Seviyorum.
Peki sence seni ileride ne bekliyor?
Mezuniyet.
Peki Beren, sence büyük olmak nasıl bir şey?
Çok ders yapmamız lazım.
Özgü Duru'cum, okulda en çok neyi sevdin?
Bahçeyi.
Peki en çok neyi özleyeceksin?
Öğretmenlerimi.
Öğretmenine ne söylemek istersin?
Hmm. Hmm. Görüşürüz öğretmenim.
<laughs> Peki sence ileride seni ne bekliyor?
Sevgiyle dolan arkadaşlarımı.
Peki büyümek nasıl bir şey?
Güzel.
Kıvanç'cığım, okulda en çok neyi sevdin?
Kaydıra.
Peki en çok neyi özleyeceksin?
Hilal öğretmenime.
Öğretmenine ne söylemek istersin?
Hilal öğretmenim seni çok özleyeceğim.
Peki sence ileride seni ne bekliyor?
Zor ödevler.
Peki sence büyümek nasıl bir şey?
Yorgunluk.
Ahmetciğim, okulda en çok neyi sevdin?
Ağaçları.
Peki e, en çok neyi özleyeceksin?
Okulları.
Öğretmenine ne söylemek istersin?
Bahçede oynamayı.
Peki ileride seni ne bekliyor sence?
Büyük okullar.
Peki sence büyümek nasıl bir şey?
Ee, yorgunluk.
Egemen'cim, okulda en çok neyi sevdin?
Bahçeyi.
Peki en çok neyi özleyeceksin?
Arkadaşlarımı.
Peki öğretmenine ne söylemek istersin?
Seni çok seviyorum.
Peki ileride seni ne bekliyor sence?
Zor ödevler.
Peki büyümek nasıl bir şey sence? Nasıl bir şey sence?
Güzel ama zor.